Çizgili sırtlanın yeni fotokapan görüntüleri ortaya çıktı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce yerleştirilen fotokapanlarca görüntülenen çizgili sırtlan oldukça hareketli. Görüntüyü sosyal medya hesabından paylaşan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, "Bugün fotokapanımızın misafiri çizgili sırtlan. Nadir de olsa Anadolu coğrafyamızda seni görmek çok güzel" dedi. Bakan Yumaklı paylaşımının devamında doğal zenginliklerle dolu ülkemizde çizgili sırtlan gibi birçok türümüzü korumayı sürdürüyoruz ifadelerini kullandı. Avlanması yasak olan Türkiye'nin nadir türlerinden çizgili sırtlan, yalnız yaşamayı tercih ediyor ve bölgesine çok önem veriyor.